Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ve ben karşınızdayız. <laughs> Finlandiya'da yaşamak soğuk. Görüntü gösteriyor zaten, soğuk. Göl var <laughs> yanımızda, buz tutmuş. Ben varım burada, her yer buz tutmuş. Bir tek ben buz tutmadım. Biraz daha durursak dışarıda ben de buz tutacağım herhalde. Hava şu anda eksi yedi derece. Bu sıcağımız aslına bakarsanız daha çok soğuk değil yani. Daha soğukları da oluyor. Eksi yirmi derece, eksi yirmi beş derece. Görüyoruz yani bunları da. O yüzden alıştık. Bu havaya alıştık. Finlandiya'da yaşıyorsanız kışa alışacaksınız. Burada kışın belki sekiz ay sürüyor. Yani kışın dediğim sekiz ay böyle olmuyor ama yani işte sonbahar geliyor, kış giriyor, kışın ortası, kışı, kışın sonu, ilkbahar derken sekiz ay gidiyor zaten. Bir dört ay kalıyor geriye. Onda da zaten böyle bir summer diye, yani bir yaz diye bir şey yok. iki hafta falan böyle bir güzel bir hava oluyor. Ondan sonra böyle bir tekrar soğuyor, bir tekrar ısınıyor böyle. Çok garip bir havası var buranın. Yani yaşamak konusunda eğer soğuk sevmiyorsanız Finlandiya, ı-ı. Ama ve lakin Finlandiya'da bu tarz havalarda ne yapabilirsiniz? Etrafı gösterebilir misin Vera'cığım? Can you show around us? İnsanlar şu anda bugün e, tatil, resmi tatil. İnsanlar şu anda köpeğini gezdiriyor, çocuğunu gezdiriyor, kendileri geziyor. Kafalarına göre takılıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Güzel tarafları, doğası çok güzel. Bu doğa gerçekten, hani burada bazen gezerken yanımızdan geyik meyik koşuyor, tilki koşuyor. Tavşanları saymıyorum zaten. Dışarıda sokak köpeği diye, kedisi diye bir şey yok. Tavşanımız var bizim arkadaşlar. Buradaki bütün köpekler sahipli. İnsanlar genelde köpek beslemeyi seviyor bu ülkede. Yani nereden baksanız hemen hemen her evde bir veya iki köpek veya bir kedi, iki kedi. O şekilde e, ev hayvanları besliyorlar. Yani burada bu hayvanlar ev hayvanı. Bu soğukta dışarıda yaşayabileceklerini zannetmiyorum. Kış gelince insanlar genelde eve kapanıyor bu ülkede. Yaşam biraz zorlaşıyor dışarıda. Sadece çok sıkı giyinmeniz, çok kalın giyinmeniz lazım. Belki kayak yapmaya gidersiniz, snowboard yapmaya gidersiniz. Bu tarz şeyler yaparsınız kışın. Başka türlü fazla bir şey yok yani, yalan söylemeyeyim. İşte dışarıda buz pateni falan. E, size diyeceksiniz daha ne lazım abicim? Doğru söylüyorsunuz aslında, daha da ne lazım ben de bilmiyorum ama Finlandiya'da <laughs> yaşıyorsanız kışın çoğunlukla evdesiniz. Hava bakmayın aydınlık olduğuna, şu an saat üçe geliyor diyeyim. Yani iki buçuk üç arası hava böyle, bir saat sonra kararır. Öyle söyleyeyim. Güneş batıyor zaten şu anda. Güneş var, birazcık güneş gördük bugün. Günlerdir güneşi görmüyorduk. İnsanlar dışarıda ama çoğunlukla köpekleriyle geziyorlar. Buradaki sosyalleşmenin güzel yanlarından bir tanesi, bir köpek alıyorsunuz. Sonra arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz falan oluşmaya başlıyor. Tek başınızaysanız zor. Çünkü kendimizden biliyoruz. Biz normalde dışarıda yürürken kimse bizimle konuşmaz. Kimse kimsenin suratına bakmaz bu ülkede.
Ama <laughs> mesela benim kız arkadaşımın ailesinin köpeği var. Bazen bize geliyor misafirliğe köpek. Yani birkaç gün bizde kalıyor. Biz köpeği gezdiriyoruz, dışarı çıkıyoruz, köpekle sosyalleşiyoruz falan. İnsanlar da hani diğer köpek sahipleri de artık bizimle durup konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Ama eğer bir köpeğiniz yoksa birisinin sizinle sohbet etmesi biraz zor. Yani bu ülkede insanlar fazla konuşkan değil, soğuklar. Yani Finlandiya'da yaşarken bunlara alışmanız gerekiyor. Hatta siz de bunlardan biri olabiliyorsunuz, öyle <laughs> söyleyeyim size. Çünkü üzüm üzüme bakarak kararır. Biz de birbirimize bakarak bu ülkede kararıyoruz resmen. Kararmıyoruz aslında, beyazlaşıyoruz. Güneş yok ki neyi kararalım yani. Bronzlaşmak diye bir şey yok. Yazın birazcık bronzlaşabiliyorsunuz. O kadar yani. O yaşadığınız İstanbul, Ankara, İzmir gibi düşünmeyin. Buralar küçük ama yani kolay ve akıllıca tasarlanmış yerler. Genelde doğaya saygıları olduğu için Finlandiya'da yaşarken siz de doğaya saygın bir insan olmaya başlıyorsunuz. Çünkü bu ülke onu gerektiriyor. Bu ülkede doğayı çok çok önemsiyorlar. Bu ülkede doğa çok önemli. Ve ben de buna katılıyorum. Bence bunu Türkiye'de de yaşamalıyız. Bu parkların hiçbiri elle yapılmış park değil. Bunların hepsi doğayı şekillendirerek oluşmuş şeyler. Genelde sol tarafımızda su akıyor. İlerimizde deniz var. Sağ tarafımızda da insanlar coşuyor. <laughs> Çok kuralcı bir ülke burası. Mesela örnek vereyim. Markete gidiyorsunuz. Diyelim bir tane bira alacaksınız veya sigara alacaksınız. Bilmiyorum artık, hani o on sekiz yaş üstü olan ürünlerden alacaksınız. Burada otuz yaşına kadar kimlik gö- gösterme mecburiyeti var. Diyelim ki siz on sekiz yaş üstüsünüz, yirmi beş yaşındasınız. Hani yaşınızı da gösteriyorsunuz ama o kimliği yine de göstermek zorundasınız. Gösterdiğiniz zaman sıkıntı olmuyor. Ama eğer o kimliği evde unuttunuz mesela diyelim. Adam size kimliği sordu. Siz oradan bir tane bira alacaksınız. Sizden kimlik göstermenizi istedi. Yok. Alamıyorsunuz abi. Gidiyorsunuz. Bitti. Mesela diyelim iki kişisiniz. Birinizin kimliği yanınızda, birinizinki değil. Yok, yine alamıyorsunuz abi. İkiniz birden yandınız yani. Gitti. Çok kuralcı bir ülke. Kuralları uymayı seviyorlar yani, öyle söyleyeyim. Bürokraside krallar <laughs> yani bu ülkede. O yüzden kurallara uymayan insanları görünce biraz böyle tedirgin oluyorlar, böyle fazla sevmiyorlar, hoşlarına gitmiyor. E biz göçmenler de çok kuralcı insanlar değiliz. O yüzden bu duruma alışmak da bizim için bayağı bir zor olabiliyor. Ama yine de saygı duymak lazım. Onların topraklarındayız. Onlar gibi yaşamalıyız. Bence mantıklısı bu bu işin. Finlandiya'da yaşamak eğer kolaylaştırmak istiyorsanız bu tarz şeyleri birazcık sineye çekeceksiniz. Başlarda zor oluyor ama sonradan alışıyorsunuz. Sonradan siz onlardan birisi olmaya başlıyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de bir şekilde onlardan birisi oluyorsunuz. O yüzden fazla stres yapmaya gerek yok bu konuda. Daha çok ileriye doğru bakarsak hepimiz için en güzel olur. Finlandiya'da yaşamak güzel arkadaşlar. Eğer sizin de sorularınız varsa yorum olarak aşağıda yazın da ben de bileyim. Ona göre bir dahaki seferde konuşurken o konudan bahsedeyim.
Çünkü öyle daha rahat olacak, daha güzel olacak, daha fazla etkileşim olacak aramızda. Ben böyle sadece kendi yaşadığım şeyleri anlatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Video biraz kısa olmuş olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Dediğim gibi daha fazla video istiyorsanız, çekmemi istediğiniz, değinmemi istediğiniz konular varsa lütfen yorum olarak yazın. Ben de o konular üzerinden devam edeyim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip veya dislike atmayı hiç unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao.